Arkadaşlar merhabalar. Videoya başlamadan önce kamu personel alımlarıyla alakalı güncel bilgilendirme ve duyurulardan haberdar olmak için kanalımı takipte kalabilirsiniz. Ayrıca ben bu süreci yönetmekte zorlanıyorum diyorsanız, önüme çıkan tüm fırsatları değerlendirmek, hata yapmamak istiyorum, atanmak istiyorum diyorsanız, ücretli danışmanlık için WhatsApp numaram sıfır beş yüz bir sıfır doksan bir doksan beş yetmiş üç, WhatsApp üzerinden iletişim kurabilirsiniz. Evet, kamu kurumları personel alım ilanlarını yayımlamaya devam ediyor ve bu ay içerisinde şu ana kadar yayımlanmış olan ve aktif olan, başvuruları devam eden veya başlayacak olan ilanların tamamının listesini sizlerle paylaşmış olacağım arkadaşlar. Evet, başlayalım tek tek bugünden itibaren, yani yirmi Mart tarihi itibariyle yayınlanmış ve bundan önce yayınlanmış ilanları sizlerle paylaşmaya. yirmi Mart tarihinde, yani bugün Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi on iki sözleşmeli personel alım ilanını yayınladı. Başvuru tarihleri yirmi Mart sekiz Nisan olarak. Daha sonra İstanbul Teknik Üniversitesi seksen beş sözleşmeli personel alım ilanı yayınladı. Başvuru tarihleri yirmi Mart üç Nisan olarak. Kültür ve Turizm Bakanlığı yüz otuz sözleşmeli personel alımını yayınladı. üç Nisan on sekiz Nisan olarak. Milli Savunma Bakanlığı sürekli işçi alım ilanı yayınladı. Engelli ve terörle mücadelede malul sayılmayacak şekilde yaralananlardan istihdam edilmek üzere. on dokuz Mart tarihinde Tokat Gazi Osman Paşa Üniversitesi yüz dokuz, yüz otuz dokuz sözleşmeli personel alımı yayınladı. Başvuru tarihleri on dokuz Mart iki Nisan. on sekiz Mart tarihinde Balıkesir Büyükşehir Belediyesi elli itfaiye memuru alımı beş Mayıs dokuz Mayıs başvuru tarihleri. Muğla Büyükşehir Belediyesi yirmi beş itfaiye memuru alımı yirmi sekiz Nisan otuz Nisan başvuru tarihleri ve Milli Savunma Bakanlığı uzman erbaş alımı yayımlandı. Onun da başvuru tarihleri on sekiz yirmi sekiz Mart arası. Gelelim on yedi Mart tarihine. Türkiye Raylı Sistem Araçlar Sanayi Anonim Şirketi iki engelli işçi alımı, İstanbul Üniversitesi iki sürekli işçi alımı, Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü sekiz sürekli işçi alımı. Bunların başvuru tarihleri on yedi Mart yirmi bir Mart olarak verildi. Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar bir sözleşmeli personel ve Ankara Üniversitesi on beş eski hükümlü işçi alımı. Bunların da başvuru tarihleri yine on yedi yirmi bir Mart tarihleri arasında. on beş Mart'ta Gençlik ve Spor Bakanlığı yedi sözleşmeli bilişim personeli alacağını duyurdu. on yedi Mart yirmi sekiz Mart başvuru tarihleri. on dört Mart'ta Devlet Malzeme Ofisi beş müfettiş yardımcısı alacak. Son başvuru tarihi on bir Nisan. Orman Genel Müdürlüğü iki yüz elli iki sürekli işçi alacak. Son başvuru tarihi yirmi bir Mart. Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü dokuz yüz sözleşmeli personel alacak. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Mart.
Adli Tıp Kurumu seksen memur alacak. yirmi dört Mart'ta başlıyor, otuz Mart'ta sona erecek. Bor Belediye Başkanlığı bir memur alacak. yedi Mayıs'ta başlıyor, dokuz Mayıs'ta sona erecek. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı iki eski hükümlü işçi alacak. on yedi Mart yirmi bir Mart. Ankara Müzik ve Güzel Sanatlar Üniversitesi yirmi bir sözleşmeli personel alacak. on altı Mart yirmi sekiz Mart. Ticaret Bakanlığı dokuz yüz seksen sekiz memur alacak. Son başvuru tarihi on bir Nisan, başlangıç tarihi de yirmi dört Mart. Gelelim on üç Mart ilanlarına. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü üç sözleşmeli bilişim personeli alacak. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Mart. Manisa Büyükşehir Belediyesi seksen memur alacak. on dört Nisan on sekiz Nisan. Kocaeli Üniversitesi otuz beş sözleşmeli personel alacak. on üç Mart yirmi bir Mart yirmi yedi Mart. Mardin Artuklu Üniversitesi iptal ilanı yayınlamış. Gelelim Giresun Üniversitesi'ne on iki Mart'ta yirmi dokuz sözleşmeli personel alıyor. Son başvuru tarihi yirmi altı Mart. on bir Mart ilanında Kütahya Sağlık Bilimleri Üniversitesi dört sözleşmeli personel alıyor. Son başvuru tarihi yirmi beş Mart. on Mart ilanlarına bakınca Gaziantep İslam Bilim ve Teknoloji Üniversitesi iç denetçi alımı var. Son başvuru tarihi yirmi dört Mart. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi on dört sözleşmeli personel alıyor. Son başvuru tarihi yirmi dört Mart. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi dört sözleşmeli bilişim personeli alıyor. Son başvuru tarihi yirmi dört Mart. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi yetmiş memur alıyor. on dört Nisan'da başlayacak, on sekiz Nisan'da sona erecek. İstanbul Eyüp Sultan Belediyesi otuz zabıta alacak. yirmi bir Nisan'da başlıyor, iki Mayıs'ta sona erecek. Şenpazar Belediyesi bir memur alacak. on beş Nisan'da başlıyor, on sekiz Nisan'da sona erecek. dokuz Mart ilanında Emniyet Genel Müdürlüğü bir öğretim elemanı alıyor. Son başvuru tarihi yirmi dört Mart. sekiz Mart ilanlarında Orman Genel Müdürlüğü üç bin dört yüz yetmiş yedi sözleşmeli personel alıyor. Son başvuru tarihi yirmi sekiz Mart. Orman Genel Müdürlüğü yüz elli sözleşmeli mühendis alıyor. Son başvuru tarihi on dört Nisan olarak belirtilmiş. yedi Mart ilanlarında Kastamonu ve Aydın Üniversiteleri sözleşmeli personel alımları yapıyor. Kastamonu dokuz, Aydın yüz on altı. Son başvuru tarihleri yirmi bir Mart. Gümüşhane İl Özel İdaresi sözleşmeli personel alacak altı tane. Son başvuru on bir Nisan. Başlangıç tarihi yedi Nisan. Trabzon Üniversitesi iki sözleşmeli personel alıyor. yedi Mart yirmi bir Mart. Derinkuyu Nevşehir bir mühendis alıyor. on dört Nisan on sekiz Nisan. altı Mart ilanlarında Şenoba Belediyesi bir memur alacak. on beş Nisan on iki Nisan. Sancaktepe Belediyesi yirmi memur alacak. on dört Nisan on sekiz Nisan. beş Mart ilanlarında Eynesil Belediye Başkanlığı bir veri hazırlama ve kontrol işletmeni alacak. on beş Nisan on yedi Nisan. Emniyet Genel Müdürlüğü sözleşmeli uçak ve helikopter pilotu alacak. on yedi Mart yirmi bir Mart.
üç Mart ilanlarında Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi yetmiş beş itfaiye eri yirmi beş zabıta alacak. on dört Nisan on sekiz Nisan başvuru tarihleri. Dalaman Belediye Başkanlığı üç sözleşmeli personel alacak. on dört Nisan on altı Nisan. bir Mart ilanlarında Devlet Arşivleri Başkanlığı yirmi arşiv uzman yardımcısı alacak. bir Mart otuz bir Mart başvuru tarihleri. Ve geriye doğru ilanlar gördüğünüz gibi devam ediyor arkadaşlar. Evet. İlanları sağlıklı bir şekilde takip etmeniz gerekiyor. Yani sadece alımlar merkezi atamalardan ibaret değil. Önünüze birçok fırsat çıkacaktır arkadaşlar ve bu fırsatları değerlendirmenizi tavsiye ediyorum. Dediğim gibi eğer kendiniz bu noktada tecrübeli değilseniz bir bilene danışayım, tüm ilanlardan haberdar olayım, önüme çıkan tüm fırsatları değerlendireyim diyorsanız şu anki WhatsApp numaram sıfır beş yüz bir sıfır doksan bir doksan beş yetmiş üç. Buradan iletişim kurabilirsiniz. Hepinize kolaylıklar diliyorum.